Bu David'in Černý binası. Şimdi daha detaylar size göstereceğim. Burada doğru hatırlıyorumsa sadece kira için. Onlar bu evleri satmıyorlar. Sadece kiralık için. O için insanlar burada evleri kiralıyorlar. Bak bu ayak değil, bu el. Bu el bina taşıyor. Ne çok enteresan, bu memeli bir kadın. Bu kadın bu heykeli bütün bina taşıyor. Bak. Bu bina taşıyor. Ve bu ev, görüyorsunuz, bu cam onu meme için bakıyor. Ve farklı bir kadının detay size göstereceğim. Bu kadın bütün bina taşıyor. Şimdi onun popo size gösteriyorum. Ve devam ediyorum. Bu ayak, evet. Bu ayak bütün bina taşıyor. Bu kadar. Burada parmaklar galiba. Evet, bu parmaklar. Ve beraber doğru bina doğru gidiyoruz. Ne düşünüyorsunuz? Bu mimarlık iyi mi veya kötü mü? Seviyor musunuz? Sevmiyor musunuz? Tavuk gibi orada yaşıyorlar. Evler çok küçükler. Sadece cam var.